Hi everyone. Uh, we are learning new uh, vocabularies. Yine yeni kelimeler öğreniyoruz. Arkadaşlar e, yine Y D S sınavı için uh, bugünkü çalışmalarımızda fulfill, respect, struggle kelimeler. Fulfill yerine getirmek. Right. Uh, fulfill yerine getirmek. Respect saygı duymak, struggle çabalamak anlamına geliyor. E, bu kelimelerle ilgili örnekler belirttim. İlk cümlemiz I have to fulfill my obligation. Sorumluluklarımı yerine getirmeliyim. I have to fulfill my obligation. Yani ben öğretmenim, I'm an English teacher. I give English lessons. I have to give lesson. Sınav yapmalıyım. Bir başka kelime respect demek saygı duymak. Right. Respect your friend, respect your family, respect everyone. Herkese saygı gösterin. Respect, saygı göstermek. Respect. Um, buradaki diğer cümlemiz another sentence, I have to respect everyone regardless of who they are. Kim olduğuna bakmaksızın, regardless of, Ö S Y M'nin yaptığı sınavlarda regardless of kelimesi mutlaka soruluyor. Regardless of demek bakmaksızın. Yani I have to respect everyone ya da you have to respect everyone regardless of who they are. Kim olduklarına bakmaksızın herkese saygı duymalısınız. You have to respect everyone regardless of who they are. Ya da you have to respect everyone uh, irrespective of who they are. Bir başka cümlemiz, many people are struggling to pay energy bills and telephone bills in Scotland. İskoçya'da herkes ya da İngiltere'de, birçok dünyada e, enerji faturalarından dolayı, telefon faturalarından e, dolayı büyük sıkıntı çekiyor. Struggle, many people are struggling to pay energy bills, telephone bills. Telefon faturalarını ödemekte, ödemekte sıkıntı çekiyor. Struggle demek çabalamak demek. Yani şu an sizler de uh, you are struggling to learn English, right? I'm struggling to teach English. Okay, today, that's it today. Bugünkü dersimizde fulfill, respect, struggle kelimelerinden bahsettik ve sınavda mutlaka bilmemiz gereken ve İngilizcemizi geliştirmek için bu kelimeleri tekrar tekrar dinliyoruz ve e, dinliyoruz. Belli bir süre sonra memorize, ezberliyoruz. Fulfill, respect, struggle. Thank you very much for